Java dizide doğru yeri bulma problemi 0 saniyede çözen algoritma. Bu problemde bize küçükten büyüğe sıralanmış bir sayı dizisi ve bir adet sayı veriyor ve bizden sıralamayı bozmadan nereye yerleştirmemiz gerek onu soruyor ve eğer sayı zaten dizide varsa hangi indekste olduğunu döndürmemizi istiyor. Şu an örnek girdi ve çıktıları görüyorsunuz zaten. Şimdi çözüme geçelim. Öncelikle bu basit sayılabilecek bir problem. O yüzden bu videoda çok anlatım olmayacak. İnceleyeceğimiz toplam 4 durum var. Birinci durum, verilen sayı listede vardır, direkt döndürürüz. İkinci durum, verilen sayı en başta olacaktır. Üçüncü durum, verilen sayı en sonda olacaktır. Dördüncü durum, verilen sayı ortalarda olacaktır. İzleyeceğim genel mantık basitçe, eğer verilen sayıdan dizideki sayı çıkınca negatif oluyorsa demek ki dizideki sayı daha büyüktür deyip ona göre yerleştirmek olacak. Şimdi kod ile bunu tespit edip çözümü yazacağız. Yorum satırları olarak dikkat edilmesi gerekenleri ekledim. İyi seyirler. Ben yazılımda ilerlemeye çalışan sizin gibi bir öğrenciyim. Anlatımımı beğendiyseniz abone olarak destekleyebilirsiniz. İyi seyirler.